Sizinle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunun ismi Evil Nun. Oyunu da yeni oynuyorum. Bir iki kez oynamıştım da oyunu anlayamadım. Yani bugün bitirme ihtimalimiz düşük. Yani eşyalar bulursak da çalışacağız bitirmeyi ama büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz. Bugün sadece korkacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bu ne? Tebrikler, çocuğunuz bu okul tarafından düzenlenmeye... Ya F ya şey oldu, o kadar belli ki. İsmimi tamam. İsmim ne olsun biliyor musun? Evil Evil e, neyse şey yapalım. Ne kadar bu kadar mı yazabiliyorum? Ok. <laughs> Aa, ok yazıyor. Oynayalım. Kulaklıkla oynamak deneyimi hayır. Ne bakalım. Atlamayalım, izleyeceğiz çünkü. Oha, kapı kendiliğinden kapandı. He. Gece götürdüğüne göre bir sorun var demek ki. Şarkıda şey yok bir kere. Çöp kutusunun önünde duydum, bravo. İnelim. Hocam ben öne neyse gideyim abi. Aman tanrım. Bir dakika, ne oluyor şimdi? Allah. Oh, o neydi? Bu arada kafamıza çekiçle vurursa yaşama ihtimalimiz sıfır. Eğer bizim... Ha, bu ne? İyi olacağım. Bir dakika. Şey diyor ama. İyi olacağım. Ben Evil ve H V C kadar iyi oldu ve iyi olacağım. Allah be. Bu ne? Bomba lan bu. Bu ne? Belki çömelmen gerekebilir bir dakika. Mükemmel bir düğmeye basarak çömelebilirim. Ayağa gidebilir. Şimdi odadan çıkmak gerekiyor. Çıkışı bulmak için hareket et. Çıktım. Bu mu? Dostum bir yer söyle, ben ben bitiremem, böyle yapamam ben. Yatak odaları. Umarım kilitlendi. Ben arkadaşlar bitir. Çok gerici bir müzik var. Şu anda izlemesi iyidir. Oynaması çok. Aa!
Ödüm patladı. Ödüm patladı. Nasıl oldu böyle bir şey? O ne? O ne? Düşünün, böyle bir okuldasınız ve önünüze birden birisi kanlı, ne üstünde bir şey vardı. O ne demek bilmiyorum ama öyle bir şeyle önünüze geliyor. Burada birisi ölmüş. Geçmiş olsun. Sonu iyi olmamış ama onu söylemeyeyim. Bunların hepsi bu kabus çocuğum. Sen yat, tamam mı? Ama burada kan var. Çok kötü kokuyor. Ölü kokuyor. Ne diyor? Tuzak kapısı. Aha. Tövbe oyunumuzu. Ay oh. Hoppa, samenin samenin geliyor değil mi? Yok, gelmiyor. Eğilemez ki, eğilemiyor. Granny gibi bir şey değil. <gasps> Samenin nasıl? Sen nasıl geliyorsun? Defol, ben iyi bir çocuktum. Ben iyi bir çocuğum. Sen ne istiyorsun? Et istiyorsun galiba. Defol. Ay ben sana. Geliyor mu? Kovalamazsın değil mi o kadar? Bak. Yo, bu kovalamıyormuş. Aa! Geldi geliyor, geldi geliyor. Yürü yürü. Görüşürüz. Ya. <gasps>
You'll meet the others soon.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum? Ay! Tövbe. Bir dakika. Son gün mü? Lan üç gün oldu. Üçüncü gün sonuncu gün mü oluyor? Oha, neler yazmışım lan ben. Tamam, bu okuldan kaçmalıyım. Kesin kaçarsın. Kesin kaçardın. Ben ekran gözükmüyor. Bak ekran gözükmüyor. Solda niye yenemedin diyorsun. Yardım et bari sen de. Üst kata. Aa, çıkış kapısı. Hemen kaçayım. Koş koş koş. Eğil. Çık. Böyle ev almaz aslan. Gelemiyor ama. Yok, bu, bu da bizim gibi eğilebiliyor. Kapı. Buraya kim neden gelsin ki? Canı sıkılmış. Yani ölümüne susadıysa gelebilirsiniz arkadaşlar. Kim ölümüne daha iyi susadıysa buradan gele, buraya gelebilir. Aa bak burada şey varmış. Aha kırdık. Sakın bana bizim odaya açılıyor. Oo. Oo, burası neresi?
Ya burada bir şey var, ben gelmiyorum. İsteyenler yüklesin oynasın ya. Korkan biz oluyoruz. Yani siz de tedirgin oluyorsanız bazen tedirginlik basıyor bana şöyle videolar izlerken. Granny gibi oluyor mu bu? Yani oynamıştık da o yüzden Granny'den bahsediyorum. Oo! Allahu Ekber. Kalbim öyle bir atıyor ki kalbim şu anda damarlardan çıktı. Şimdi ne yapacağım bize? Hı? Taktım bize. Şunu. Geldim. Attım. Oyun bitti. Bu muydu lan? Ben o maske taktı. Nefeslikten mi öldüm? Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla tedirginlik yaşamak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.